Koç Dolunayı Meditasyonu. Savaşçının Ateş Yolu. Rahatsız edilmeyeceğin bir ortama geç. İster otur, istersen uzan. Oturursan daha güzel olur. Omurgan düz, ellerin yanlarda. İstersen kalbinin üzerine de koyabilirsin. Gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Her nefes alışverişinde daha da rahatladığını hisset. Saç diplerinden ayak parmaklarına kadar rahatlıyor. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Omuzların rahatladı, kolların rahatladı, yüz kasların rahatladı, göz kapakların rahatladı. Bu rahatlama ve gevşeme tüm vücuduna yayıldı. Harikasın. Çok güzel. Sesim sana eşlik ediyor. Sesim sana güven veriyor. Şimdi hazırsan dolunayın o güzel yolculuğuna adım at. Sevgili Can, bu gece 7 Ekim 2025 Koç Dolunay'ın cesur ve ateşli ışığı altında bir aradayız. Bu dolunay seni içindeki savaşçıyı uyandırmaya, tutkularını kucaklamaya ve özgürlüğün yolunu aydınlatmaya çağırıyor. Kalbini aç, cesaretle ilerle. Şimdi kendini bir dağın zirvesinde hayal et. Etrafında rüzgar hafifçe esiyor. Serin bir dokunuşla tenini okşuyor. Gökyüzü derin bir lacivert. Yıldızlar elmas gibi parlıyor.
Tam karşısında devasa bir dolunay yükseliyor. Görebiliyor musun? Kırmızı ve altın tonlarında bir hale ile çevrili. Sanki içinde bir volkanın ateşi yanıyor. Bu dolunayın sıcak, titreşen enerjisini yüzünde, göğsünde, ellerinde hisset. Işığı altın bir sis gibi bedenine akıyor. Seni ısıtıyor, canlandırıyor, güçlendiriyor. Dağın zirvesinde önünde bir taş yol beliriyor. Önünde taş bir yol var. Bu yol kırmızı kum taşlarından yapılmış. Her bir taş dolunayın ışığıyla parlıyor. Yolun sonunda geniş bir açıklıkta yanan bir ateş çemberi görüyorsun. Alevler kırmızı, turuncu ve altın sarısı tonlarda dans ediyor. Çıtırtıları kulaklarında yankılanıyor. Ateşin kokusunu al, sıcaklığını teninde hisset. Bu ateş senin ruhunun gücü, koçun savaşçı ateşi. Yavaşça yola adım at. Her adımda kırmızı taşların enerjisinin ayaklarının üzerinden bedenine doğru yükseldiğini hisset. Ateş çemberine vardığında tam merkezine geç. Etrafında alevler bir kalkan gibi yükseliyor. Ama seni yakmıyor. Aksine sana güç veriyor. Ellerini gökyüzüne, dolunaya kaldır. Dolunayın ışığı ellerinden içeriye akıyor. Bir nehir gibi kalbine ulaşıyor. Kalbinde kırmızı bir yakut gibi parlayan bir enerji topu beliriyor. Bu senin tutkuların, hayallerin, cesaretin. Onun sıcaklığını, nabız gibi atışını hisset. Sanki kalbin bir savaş davulu gibi çalıyor. Güçlü, kararlı ve özgür. Şimdi zihninde bir soru yankılanıyor. Hangi adım atmak için cesarete ihtiyacım var?
Bu soruyu kalbine sor. Sessizce dinle. Belki bir görüntü beliriyor, bir kapı açılıyor, bir yol uzanıyor, bir dağ zirvesine tırmanıyorsun. Belki bir his, bir kelime, bir niyet beliriyor. Bu senin ruhunun çağrısı. Bu niyeti al ve ateş çemberinin ortasında, dolunayın ışığı altında yüksek sesle söyle. Ben bu adımı atıyorum. Cesaretimle, tutkumla, özgürlüğümle. Şimdi fark et. Ateş çemberinin etrafında gölgeler beliriyor. Bunlar seni geride tutan korkular, şüpheler, eski yükler. Onları net bir şekilde gör. Belki bir zincir, belki ağır bir kaya, belki karanlık bir sis. Dolunayın ışığına bak ve şöyle fısılda. Sizi görüyorum ama artık sizi taşıyamam. Bir adım at ve bu gölgeleri ateş çemberine bırak. Alevlerin onları yuttuğunu, kırmızı ve altın tozlara dönüştüğünü gör. Rüzgar bu tozları alıyor, dolunaya doğru yükseltiyor. Hafiflediğini, özgürleştirdiğini hisset. Bedenin sanki bulutlar kadar hafif, ruhun bir kartal kadar özgür. Şimdi ateş çemberinin merkezinde kendini bir savaşçı olarak gör. Üzerinde kırmızı bir zırh ya da pelerin parlıyor. Elinde bir ışık kılıcı ya da parlak bir kristal var. Omurgan dimdik, gözlerin dolunayın ateşine kilitlenmiş. Her nefeste koçun savaşçı ruhu seni dolduruyor. İçinden fısılda. Ben güçlüyüm. Ben cesurum. Ben özgürüm. Ben güçlüyüm. Ben cesurum. Ben özgürüm. Her birinde sesinin dağın zirvesinde yankılandığını hayal et. Ateş çemberinden dolunaya altın bir ışık köprüsü uzanıyor. Niyetini bu köprüye yerleştir. Onun bir tohum gibi kırmızı bir alevle parlayarak dolunaya yükseldiğini gör. Dolunay bu niyeti kucaklıyor. 1000 kat güçleniyor ve sana geri gönderiyor. Bu enerji kalbine, ruhuna, tüm varlığına yerleşiyor. Sen artık bu niyetle birsin.
Şimdi artık bu devasa yüksek dağdan geri dönmeye hazırlan. Ateş çemberinin sıcaklığını, dolunayın ışığını kalbine kilitle. Ayaklarını kırmızı taş yola bastır. Rüzgarın serinliğini bir kez daha hisset. Son bir kez dolunaya bak ve ona teşekkür et. Bana cesaretin hediyesini verdiğin için teşekkür ederim Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle bana cesaretin hediyesini verdiğin için teşekkür ederim. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Parmaklarını, ayaklarını hafifçe kıpırdat. Gözlerini açtığında Koç dolunayının ateşini, gücünü ve özgürlüğünü yanında taşıdığını bil. Bu ateş seninle sevgili ruh. Cesaretle, tutkuyla, özgürlükle yolunda yürü. Tekrar derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Şifa oldu Allah'ın izniyle.